Arkadaşlar tavuklarımız da iki tane kaldı. Bir tavuk bir horoz. Vallahi onlar da çakal saldırısına uğramış. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nadir Soyal. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ee, herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Arkadaşlar bayramınız nasıl geçti? Bizim buralarda vallahi çok güzel e, bayram geçti. Kurbanımızı kestik. Allah kabul etsin. Allah herkesin kurbanını e, kabul etsin buradan. E, bayramımızı gezdik. Bol bol etimizi yedik arkadaşlar. E, şimdi ne yapacağız? Köy işlerimize geri döndük arkadaşlar. Bayramda ben e, video çekemedim. Niye diye soracak olursanız bayramın birinci günü bizim bayramımız olduğundan kurbanımızı kes, kestikten sonra e, bayağı bir birinci gün yoğun oldu, yoğun oldu arkadaşlar. Bizim buralarda bayram nasıl geçti diye soracak olursanız e, hemen kurbanımızı kestik. Saat öğlene kadar etimizi doğradık, pişirdik derken e, hısım akrabalarımız, e, eşimiz, dostumuz geldi. E, her gelenin önüne soframızı falan koyduk. Güzel bir şekilde kurban geçirdik. E, inşallah hepinizin de bayramı güzel geçmiştir. Kazasız belasız atlaş, atlatmışsınızdır arkadaşlar. Biz de kazasız belasız güzel bir bayram geçirdik. E, şimdi hayvanlarımıza falan bakacağız. Sabahtan ben hayvanlarımıza baktım arkadaşlar. Şöyle kamerayı döndüreyim. Kapımızı açalım şöyle. Şimdi bugün hayvanlarımızı dışarı çıkarmayacağız. Çünkü biraz bugün bizim buralarda bayramın beşinci günü. Kızım. Maşallah kızıma. İneğimizi de şöyle göstereyim. Şöyle e, damımızı falan küreceğim arkadaşlar. Oo, Nazlı kızım da burada. E, şimdi güzel önce hayvanlarımızı sulayalım. Bunlara ikişer bakar su içerler. Samanın üzerine yem verelim. Şöyle hep yemişler. Altlarını falan temizledikten sonra. Kuzuma bak sen benim. Seni de akşam tekrar emzireceğiz. Sabahtan emzirdik. Arkadaşlar büyük ihtimal buzağımız dalsız. Ee, anası böyle. Anası da dalsız. Bu da dalsız. Ee, ilk kızı dallı çıktı. Dallı oldu. Bu da dalsız çıktı. Anasına benzemiş. İnşallah bunu da güzel bir ineğimiz yapacağız arkadaşlar. Gel Karabaşım gel. Karabaşımızın da suyunu değiştireceğiz. Suyunun içine hep burada şeyler gitmiş. Oğluşum yemeğini de yemiş. Güzel bir şekilde karabaşımıza da bakalım.
Evet arkadaşlar, e, şimdi ineklerimizi sulayacağız. Bu arada beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. E, iki yüz elli dört abone olmuşuz. E, böyle günde üç kişi, beş kişi e, kanalımıza abone oluyor. Abone olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, İnşallah bir an önce bin aboneyi buluruz. Hep beraber e, kocaman büyük bir aile olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi ineklerimizi sulayacağım. Bakalım ineklerimizi de suladıktan sonra yemini falan veririz. E, günümüz de bu şekilde devam eder. Bizim burada e, bayram dört gün arkadaşlar. Dini bayramımız biliyorsunuz. E, bizim bu Bartın'da bayram beş gün sürüyor. beşinci günde e, burada bir tane köy var. Bizim fabrikaların çalıştığı çalıştığımız yerine, organize sanayi bölgesinin e, üst tarafında. Orada güleşler oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir güleş e, musabakaları oluyor. Bakalım oraya da gitmeye çalışacağım. Oraya gidersem video alırım. E, gitmezsek de videoyu bitirdim. Şimdi koyunumuza falan da bakalım. Önce ineklerimize bakalım. Koyunumuzu da çıkarmadık bugün. Onun da otunu, yemini falan veririz. O şekilde devam ederiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben suyumu böyle elle taşımayı tercih ettim. Hayvanları çıkarıp sulayacaktım ama şimdi bizimkiler de çarşıya gidelim dediler. O yüzden şöyle iç kızım. Şöyle bakraçla getirip hayvanlarımızı sulayacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal ikişer bakraç içerler. Hadi iç kızım. Hadi. Haydi kızım. Haydi. Niye içmiyorsun? Arkadaşlar ineklerimizin samanını, yemini verdik güzelce. Şöyle damımızı da pırıl pırıl çiçek gibi yaptık. Buzağımıza da şöyle biraz ot koyduk. Hayvanlarımızın keyfi yerinde. Ee, ama dostlarım nedense hiç su içmediler. Niye içmediler bilmiyorum. Ee, suyu da artık akşam vaktinde gösteririz. Şimdi birazdan çarşıya gideceğiz. Çarşıdan geldiğimizde akşam üzeri yemlemesinden önce bakraçta su göstereceğiz. Ee, şimdi sıra geldi koyunumuza. Bakın arkadaşlar her yer yemyeşil. Köyde hayat var vallahi. Baksanıza şu yeşilliğe. Mis gibi. Neyse. Evet. Arkadaşlar şöyle köyümüzdeki otumuzu aldık. Biz gideriz tarlaya, hep tarlaya. Ama tarlaya gitmeyeceğiz arkadaşlar. Ee, koyunumuzun yanına çıkacağız şimdi. Ona otunu şöyle şurada e, karışık bir rasyon yem ayarladım ona. Yemini vereceğiz. Onu da dışarı çıkarmayacağız. Onu da arkadaşlar şöyle şuralara baksanıza. Hep sarmaşıktı. Buralarda güzel bir bayram temizliği yaptım ben.
Bayram öncesinde güzelce bir temizlik yaptık. İnekleri, Allah kapı açılmadı. İnekleri dün akşam yukarı koymuştuk. Ee, burada biliyorsunuz arkadaşlar tam şurada bahçemiz var. Misirimiz, baklamız, her şeyimiz var burada. Ee, onlar da ne yapmışlar? Kapıyı açmışlar, zorlamışlar. Babam da iyi bağlayamadığı için doğru girmişler. Bizim buraya bahçeye ee, bayağı bir zarar vermişler. Yani misirden yemişler biraz. Ondan sonra baklaları yemişler. Her şeyi birbirine katmışlar. Allah'tan daha yeni girmişler. Oh, burası yamaya. Bayağı bir yoruluyorum. Koyun da bağırıyor. Oh. Neyse ben şuradan geçeyim arkadaşlar da yem verirken. Arkadaşlar biraz şuraya ot koydum. Burada da tahtalarımız var. Bunlar koyunumuza zarar vermiyor ama hep üzerine çıkmış, mahvetmiş bunları. Yesin tahtaları. Biraz buraya ot koydum. Biraz şuraya koydum. Ee, koyunumuz da burada. Şurada suyu var. Burada da yemi var. Değil mi çıtırım benim? Maşallah kızım. Şöyle bol bol koydum arkadaşlar bakın. Bugünlük buna bu yeter. Koyunumuza da güzel bir şekilde baktık. Şimdi kapısını kapatalım. Köyümüzü, yemimizi alalım arkadaşlar. Hafiften de yağmur çilemeye başladı. Hem güneş var hem yağmur çiliyor. Burada da fındık ağacımız falan var işte. Bakın arkadaşlar. Yakında fındık toplamaya da başlarız Bartın'da. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Ee, biraz kısa tuttum sizi sıkılmasın diye. Ee, yapacak işlerimiz de bu kadar. Ee, böyle güzel e, sizlere güzel bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Beğen, beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki daha güzel, daha e, güzel doğal köy videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bartın'dan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar.